Ben yetmiş yedi yaşındayım. on on iki yaşındayken bir kilo çay ile bir kilo zeytin, bir kilo şeker, bir kilo pirinç, bir kilo zeytinyağı alınabiliyordu. elli sene evvel, altmış sene evvel ara çay parası ile adam kan-, ta-, kamyonu taksitle alabiliyordu. Ondan sonra verese bile Mayıs çay parasına diye her şeyi alabiliyordu. Maalesef şimdi al gülüm ver gülüm oldu. Para yetmez oldu. Vatandaş araba değil, şimdi bisiklet bile zor alıyor.